Rahmi Turan'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, bir gazetecinin başına gelenler. Şu A K P döneminde tarafsız ve bağımsız gazetecilerin başına gelenler, pişmiş tavuğun başına gelmedi. Eğer iktidar yandaşı gazeteciyseniz keyfiniz yerinde. Bütün devlet kurumları emrinizde. Fakat, muhalifseniz, yandınız. Bütün kapılar kapatılır. Yazıya bu girişi neden yaptım? Ankaralı meslektaşımız Faruk Mangırcı'nın başına gelenler bana bunları düşündürdü. İktidar yandaşı bir gazeteci olsaydı, sanırım başına bunlar gelmezdi. Faruk Mangırcı, Ankara'da arabasıyla seyir halindeyken, Ulus Gençlik Parkı yakınlarında polis çevirmesine rastlıyor, dur, ihtarıyla arabasını kenara çekiyor. Ehliyet, ruhsat kontrolü ve telsizle bir anons. Hakkında yakalama kararı bulunan şahsı aldık. Faruk Mangırcı buna bir anlam veremiyor. Konuyu anlamaya çalışırken, aracınızı bırakın, merkeze gideceğiz, diyorlar. Zorunlu olarak söyleneni yapıyor. Polisler onu Asayiş Şubesi infaz birimine götürüyor. On parmaktan on iz alınıyor. Profilden ve cepheden sabıka fotoğrafları çekiliyor. Hastanede muayeneye götürülüyor, doktor raporu alındıktan sonra Altındağ İlçe İnfaz Bürosu'na teslim ediliyor. Ne yapmış Faruk Mangırcı? Adam mı öldürmüş? Banka mı soymuş? Hayır, hiçbirini yapmamış ama yine de yaka paça götürülüyor. Pantolonunun kemeri dahil, üzerinde ve ceplerinde nesi var nesi yoksa teslim alınıyor. Sonra, bekleme odası, denilen demir sürgülü, kızaklı kapısı olan, pencereleri demir parmaklıklarla kaplı bir yere kapatılıyor. Küçücük bir oda burası. Tahta bir banktan başka oturacak hiçbir şey yok. Faruk Mangırcı, gece saat sıfır sıfır on beşten, sabahın onuncu otuzuna kadar, on saat on beş dakika boyunca küçük hücrede volta atarak geceyi uykusuz tamamlıyor. Peki nedir suçu, nedir bu eziyet? Sabah tekrar hastaneye gidiliyor, yeniden sağlık raporu alınıyor ve oradan adliyeye. Sonunda anlaşılıyor. Tüm bu eziyetin sebebi devlete olan seksen liralık bir ceza borcu. Evet, yanlış okumadınız. Bildiğimiz seksen lira. Gazetecinin iki bin on altı yılında görülen bir davadan devlete borcu varmış. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bu seksen liranın karşılığı olarak ya dört gün hapis yatması, ya da seksen lirayı ödemesi için tebligat yapmış. Faruk Mangırcı ödeyebilmek için cezanın E-Devlet'e düşmesini beklemiş ama bu ceza bir türlü E-Devlet'te görünmediği için ödeyememiş. Hakkında yakalama kararı çıkartıp bütün polis birimlerine bildirmişler. Gazeteci Mangırcı, adliyede düzenlenen tek sayfalık bir evrakla ve ödenen seksen liranın makbuzuyla on saatlik eziyetten kurtulup özgürlüğüne kavuştu.
Ülkemizde silahlar patlıyor, kurşunlananlar oluyor, insanlar öldüresiye dövülüyor, sonra da serbest kalıp sokaklarda geziyor. Sınırdan geçip İstanbul'a kadar polis görmeden gelen yüz binlerce kaçak mülteci ortalıkta dolaşıyor. Fakat, sizin adınıza biz de çok üzgünüz ama maalesef uygulama böyle, diyen polisler onu demir sürgülü, pencereleri demirli bir hücreye tıkıyorlar. İnsan merak ediyor, iktidar yandaşı bir gazeteci olsaydı bunu yapabilirler miydi? Tebessüm. Nasıl bir kadın bulmalı? Çinli bilge Hu Zeng'in bin yedi yüz küsur yıl önce erkeklere verdiği beş öğüt. bir. Ev işlerinde ve zor işlerde sana yardım edecek olan iyi bir kadın bulman önemlidir. iki. Esprili, nüktedan ve seni güldürmesini bilen bir kadın bulman önemlidir. Sana hayat verir. üç. Güvenebileceğin ve sana hiç yalan söylemeyecek bir kadın bulman önemlidir. dört. Seninle aşk yapmayı seven, şen şakrak bir kadın bulman önemlidir. beş. Ancak, bu dört kadının birbirlerini tanımamaları tabii ki, hepsinden önemlidir. Günün sözü, başarı değil ama başarısızlık insana çok şey öğretir. Bu yazı Rahmi Turan'ın dokuz Ağustos iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.